Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Sermet Demir. Bugün sizlerle Excel'de Genç serisinin dördüncü videosunda tekrar beraberiz. Önce bir Excel tanıtımı yaptık. Sonra Excel'de basit dört işlemin üzerinden hesaplamaların nasıl yapılacağını gösterdik. En sonunda da biraz formüllerden falan bahsetmiştik size, hem buradan hem de biraz daha karışık formüllerden. Bugün ise biraz daha Excel'in şu görsel tablo yapısıyla alakalı bir şeyler göstermeye çalışacağım. Sizle bir tablo yapalım. Tabloya dediğim zaman benim aklıma ilk gelen şey haftalık program arkadaşlar. Onun için de buraya bir haftalık ders programı oluşturmak istiyorum. Şimdi farkındaysanız direkt şuradan başladım. Şuradan başlamam önemli değil. Çünkü ben aynı zamanda size bunun nasıl çıktı alınacağını, istediğiniz bölgede nasıl çıktı alabileceğinizi de göstereceğim. Şu an bu hücrelerin boyutları da hiç önemli değil. Hepsini sırayla yapacağız. Öncelikle biz hücrelere istediğimiz bilgiyi gireceğiz. Hücreleri istediğimiz bilgiyle dolduracağız. Biçimlendirmeyi, tabiri caiz ise makyajını daha sonra yapacağız. Pazartesi yazdım. Buraya salı yazmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Excel böyle çok genel geçer şeyleri tamamen kendi içerisinde ilerletebiliyor. Buraya siz hemen şöyle bir kenara örnek yazayım. Ocak yazdığınızda da eğer aşağı doğru çekseydiniz, imlecimin sağ tarafında görüyorsanız ayları da o şekilde alacaktı. Şimdi peki buraya günleri doldurduk. Buraya da saatleri koyalım. Şimdi günlük saatinizi hatta iki hücre yapayım ben burayı. Bir tane ekle diyorum. Bir hücre daha ekliyorum. Günlük saatlerinizi birinci saat, ikinci saat diye de devam ettirebilirsiniz. Bunları da şöyle tutalım, çekelim. Bakalım Excel'imiz anlayacak mı? Gördüğünüz gibi dokuz saatlik bir program olsun. Excel bunu da tanıdı. Çok rahat bir şekilde aşağı doğru onu devam ettirdik. Şu şekilde de yapabiliriz. Dersler dokuzda mı başlıyor bilmiyorum ama dokuz, on bu şekilde de devam ettirebilirsiniz. Bunları da aşağı doğru çekiyorum. Akşam beşe kadar böyle bir şey yaptık. Artık hangisi size kalmış. Buraya birinci ders de yazabilirsiniz. Tabii ki buralar hep size bağlı. Mesela pazartesi sabah matematikle başlayalım. Ne kadar güzel bir hafta değil mi arkadaşlar? Şu sığdırma. Bakın sığmadı. Önemli değil. Şöyle çift tıklatın. Excel otomatik olarak şuraya çift tıklattım. Ya da şuradan da biraz sonra detaylarını göstereceğim. Ayarlayabilirdiniz. Bakalım. iki saat matematik olduğunu düşünelim. Bakın burada bir şey daha dikkat edelim. Buraya bir daha matematik yazmaya gerek yok. Şu iki hücreyi bir hücre yapıp matematiği de ortasında ortalayabiliriz. Onun için yapmanız gereken şey şöyle. Birleştirmek istediğiniz hücreleri seçiyorsunuz. Yukarıdan birleştir ve ortalaya tıklıyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası artık tek bir hücre oldu. Şuradan da hem ortaya hizalama hem de dikey yönde ortaya hizalayı seçerseniz matematiği bu şekilde çok güzel oturtmuş olursunuz. Matematikten sonra iki saatte ya da nasıl on iki tatil olsun. Biz burayı Türkçe koyalım bir tane. Burası da öğle tatili olsun.
Öğle arası artık nasıl adlandırılıyorsa. Hatta bu her gün olsun. Onun için de şöyle ilerletiyorum. Hatta şuraya bir tane de cuma namazı bile koyabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla artık bütün eğitim öğretim senelerinde artık cuma saatinde de böyle bir ara veriliyor. Şimdi bunları tabii arttırabilirsiniz. Ben şimdi burada her yeri doldurarak sizin vaktinizi de almak istemiyorum. Sadece böyle arttırma gibi özellikleri gösterdim. Şunu kopyalama yapabilirsiniz. Şuradan ya sağ tıklayarak ya da burayı da kopyalayabilir, kullanabilirsiniz. Kopyala. Mesela çarşamba sabahında da şuraya da bir tane yapıştır diyerek böyle bir kopyalayabilirsiniz. Hatta haftayı da bitirelim. Diyeceksiniz ne kadar güzel bir program yapıyorsun hocam. Burayı da bu şekilde yapalım. Hatta ve hatta tekrar kopyala deyip şuraya bir tane yapıştırıyorum. Ancak içeriğini Türkçe olarak değiştiriyorum. Bana kalmış. Hatta bunu böyle sola çekerek burada bir tane de fizik, burada bir tane de kimya dersi oluşturabilirim. Evet, programımız biraz daha güzel dolmaya başladı. Devam ediyor. Cuma sabahına müzik koyabiliriz. Sonra resim. Tabii bir sürü çeşitli dersleriniz var. Bunlar size kalmış. Bunun nasıl bir gözüktüğüne bakalım. Bu da çok önemli. Yani şimdi böyle biz dolduruyoruz ama biz ne yapıyoruz acaba? Onu görmenin en güzel yanlarından biri şurada yukarıda baskı, ön izleme ve yazdırmaya bakmanız arkadaşlar. Buraya tıkladığım zaman açılan sayfadan bakın şurada bir tane A dört göreceksiniz. Bu A dörtte de sizin şu an yazdığınızın çıktı olarak kağıtta nasıl olacağını görüyorsunuz. Şimdi benim önceki sayfada çizgilerim var ama onlar aslında sadece benim için görsellik olarak konmuş. Aslında ben tablo çizgim hiç yok. Gördüğünüz gibi de aslında tam ortalanmamış. Bu da bir problem. Kağıda tam ortalayamamışız. Kağıda dikey yönde de ortalayamamışız ve çok küçük duruyor. Belki kağıdı yatayda yapmak isteyebilirdiniz. Onlara şimdi hepsine tek tek bakalım. Şimdi öncelikle en önemli yapılması gereken şey bence bunların hepsini seçip şuradaki tablo kenarlıklarından bizim için istediklerimizi koymak. Benim en çok kullandığım arkadaşlar, bir kere ben mutlaka tüm kenarlıkları koyarım. Neden? Çünkü burada her yerde bir çizgi olmasını istiyorum ben. Yani ben Excel kullanıyorsam çizgi olsun. Şu en aşağı istemiyordum. Onun için bir tane geri geleyim. Daha doğru bir seçim yapayım şöyle. Ve tüm kenarlıklara tıkladığımda şöyle. Bakalım sizde ne olmuş? Bakın daha bir tablo gibi bir şey oldu değil mi? Daha güzel, hoş gözüküyor. Güzel. Geri gelelim. Şimdi şöyle bir sıkıntım var. Bakın burada e, saat yazalım buraya. Buraya da ders yazalım. Ya da bilmiyorum hangisi daha mantıklı oldu. Ben bunları mesela birinci saat demişim ama isterseniz bunların hepsini birinci dersle değiştireyim. Birden ikiye tanıyacak mı acaba? Bakalım. İkinci, üçüncü. Bravo Excel. Ben en azından bir tane daha yazmayı beklerdim. Çok iyi. Bunları böyle yaptık. Güzel bir tablomuz oldu. İsterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bakın yukarıdakilerin hepsini seçiyorum. Birleştir ve ortala diyorum. Ve ben buraya haftalık Benim I'da problem oluyor arkadaşlar. Büyük yazınca. Kusura bakmayın. İngilizce Türkçe klavye sıkıntısından dolayı. Haftalık program. Bu şekilde yazdım. Hatta bunu biraz da büyüteyim. Çok iyi. Bu şekilde oldu. Şuna da bir tane tablo kenarlık koyayım. Ben genellikle böyle ana tablo kenarlıklarını kalın dış kenarlık olarak yapıyorum. Şu şekilde. Mesela bunun da tamamını kalın dış kenarlık yapayım. Nasıl gözüktüğünü size göstereyim arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Bakın şurada görebiliyorsunuz. Buralar kalın dış kenarlık olarak karşımıza çıkıyor. Peki geri geliyorum. Yaptığım her şeyi adım adım kontrol edebilirsiniz. Onun için baskı ön izlemeye sürekli olarak geri dönüyorum. Şimdi mesela burada bakın matematik tam sığmamış. Burada yapmıştık ama ben hepsini seçiyorum. Ve şöyle bir şey yapıyorum. Şurada biçimde sütun genişliği diyor. Buradan sütun genişliğini elinizle girebilirsiniz. İşte bir tane değer girersiniz. Mesela on beş çok dar olacaktır. Pardon, tam tersi geniş olacaktır. on beş satır yüksekliği için çok dar. Ve deneme yanılma yöntemiyle bu genişliği ayarlayabilirsiniz. Ya da bütün içeriye tam olarak sığmasını, hiç boşluk kalmamasını istiyorsanız burada biçimden sütun genişliğini benim için otomatik ayarla derseniz Excel sizin için gördüğünüz gibi kenarlarda hiç boşluk kalmayacak şekilde sütun genişliğini hepsini ayarlar. Ancak ben genellikle böyle bir şey istemem. Neden? Ben mesela şunların ikisinin de aynı genişlikte olmasını isterim. Mesela şuraya yedi desem nasıl? Güzel gözüküyor. Şunları da seçiyorum. Şurada sütun genişliği. Bunlar tabii yedi ise bunun on bir olması mantıklı olabilir. Matematik sığdı. Çok güzel. Cuma namazı da en uzun yazımız. O da sığdı. Hemen belki de yeri tam gelmedi ama şunu söyleyelim. Şurada bir tane çizgi var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kesikli çizgi. Bu farkındaysanız en başta yoktu. Videoyu biraz geri sararsanız görebilirsiniz. Bu arkadaşlar bizim sayfa ayırıcımız. Bakın bizim bir sayfamız burada. Şuralarda bir yerde ikinci sayfa ve üçüncü sayfaların ayrımı vardı. Yani burası tam bir sayfa. Ben şunu anlıyorum ki hani demin on beş yapmıştım ya genişliği. on beş yaparsam sayfanın dışına çıkacağım. Hemen şöyle yapalım. Mesela şunların hepsini seçiyorum. Biçim diyorum. Sütun genişliğini biraz afaki bir rakam verelim. yirmi diyelim. Bakın sayfa dışına çıktım. Bunun sonu ne olur? Buradan yukarıdan gelirseniz bakın burası bir sayfa. Aşağıdan da burada bir ve ikiyi görüyorum. Buradan da anlıyorum ki iki sayfa yazdıracak. İkinci sayfam da burası. Hiç istediğim bir şey değil. Bunu hemen düzeltmem lazım. Bunların hepsini seçiyorum. Biçimden sütun genişliğini on birde yanlış hatırlamıyorsam. Hatta on ikide yapabilirsiniz. Hala yerim var. Sütun genişliğini on iki yapsam. Bakın Excel sağ olsun benim için ayarladı bunu. Güzel. Şimdi bunun aynısını satır içinde yapabilirsiniz ama satır da çok güzel gözüküyor. Bilmiyorum bir şey değiştirmeye gerek var mı? Satır yüksekliğini on iki girsem biraz dar olacak. Aslında tam da sığdı. Dar bir şey istiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Gene buradan satır yüksekliğini otomatik ayarla derseniz Excel sizin için böyle otomatik olarak ayarlayacaktır. Aşağıya notlar yazmak istiyorsanız gene yukarıdan birleştir ve ortalayı seçerek not deyip burada mesela çarşamba günleri sekiz saattir gibi kendinize notlar alabilirsiniz. Ya da bilmiyorum işte belki masanıza asmak isteyebilirsiniz. Çalışansanız e, kapınıza asmak isteyebilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi buradan sonra yapabileceğimiz o kadar çok şey var ki ben sadece size bir kısmını göndereceğim. Görsellikle alakalı özellikle. Mesela tablo kenarlıklardan ben sadece çok az bir kısmını gösterdim. Kalın ve tüm kenarlıkları gösterdim. Burada özellikle çizgi stilini değişik çizgilerle ve çizgi rengi de dahil her şeyi deneyebilirsiniz. Ben sadece bir tanesini mesela şurada nasıl mesela kimyanın etrafını kesikli çizgilerle yapmak istiyorum diyelim. O zaman ne yapacaksınız? Buradan çizgi stilini hangi kesikliği alalım? Biraz da koyu olsun. Şunu seçelim. Bakın bunu seçtikten sonra kimyanın kenarlarını böyle tıklarsanız arkadaşlar tablonun kenarlıklarını tek tek, şurayı niye tıklayamadım? Şurada bir problem var. Bir daha denemem gerekiyor. Çizgi stili şöyle. Heh. Mouse takıldı herhalde. Olabilir böyle şeyler. Bunları yapabilirsiniz. Başka haftalık programı renklendirebilirsiniz. Mesela nasıl? Buradan şununla yazıyı renklendirebilirsiniz. Kırmızı, sarı, yeşil. Yanındakiyle de arka temayı renklendirebilirsiniz. Bu şekilde. Mesela yeşil bir arka tema seçebilirim. Aynı zamanda şu şekilde de bir tema seçebilirsiniz. Bakın burada değişik temalar var. Mesela haftalık program. Buradaki yazan yazının sizin için olan karşılığı orada gözüküyor. Şu şekilde yapabilirsiniz. Buradan seçebilirsiniz. Hatta vurguları bir şeyi seçtikten sonra, mesela bunu seçtikten sonra vurgunuzu da buradan arttırıp veya azaltabilirsiniz. Mesela düşük bir vurguyla bu şekilde bunu seçebilirsiniz. Ondan sonra da gene hala istiyorsanız bunun büyüklüğünü arttırabilirsiniz. Yani stili buradan seçtiniz, büyüklüğünü ise arkadan seçmiş oldunuz. <clears throat> Bunun aynısını buralar için de tek tek yapabilirsiniz. Haftanın günlerini arzu ederseniz buradan koyu gri, hatta açık gri olsun. Koyu gri çok kötü çıkar. Şu şekilde renklendirme yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videoda oldukça uzuyor. Çünkü o kadar fazla detay var ki yani size bazı şeyleri göstermek istiyorum ama aklımdakileri de tamamlamadan bitirmek istemiyorum. Onun için biraz detaylarda burada duruyorum. Şimdi size göstermek istediğim burada iki tane temel şey olacak. Birincisi, biz farkındaysanız daha girişteyiz. Başka hiçbir şey, ne görünümü ne de başka bir şeye hiç bakmadık. Şu sayfa düzeninden biraz bahsetmek istiyorum. Bir de farklı bir tablo daha göstereceğim size. Basit, farklı bir uygulama daha gösterip bu şekilde bitirmeye çalışacağım.
Şimdi özellikle şu baskı ön izlemeye bakarsanız en büyük problemlerden biri sayfanın en başında çıkıyor bu. Siz bunu sayfanın ortasına, yani ortalamak isteyebilirsiniz. Ya da bu sayfayı yatay yapmak isteyebilirsiniz. Şimdi mesela bizim burada sadece bu kadar. Belki bunun yanına bir program daha koyacaksınız ya da çok geniş yapmak istiyorsunuz. Yani sayfaya dikey olarak sığması mümkün değil. Hadi onu yapalım. Diyelim ki girişten biçim diyorum. Sütun genişliğini yirmi yapıyorum. Yani hiçbir şekilde bunun sayfaya yatay sığması mümkün değil. Peki ne yapacağız o zaman? Sayfa düzeninden bakın şöyle bir şey yapacağız. Sığdırmak için ölçeklendir diyor. Tamam, güzel. Burası bizim kullanacağımız bir şey. Şuradan da gerçi yapabilirsiniz. Yönlendirmeyi yatay yaptığım an şu çizgiye lütfen dikkat edin. Yatay yaptığınız an bakın o çizgi buraya kaydı. Sayfa ön izlemeden de baktığınızda sayfamız artık yatay. Ama hala istediğim gibi değil. Şöyle sayfaya sığdırdım. Güzel. Bu istediğim bir şeydi ama hem yatayda hem dikeyde sayfanın ortasında değil. Onu nasıl yapacağız? Onu şöyle arkadaşlar, şurada sığdırmak için ölçeklendir var. Şurada bunlar otomatik olarak verilmiş. Buralara fazla bu videoda girmeyeceğim. Ölçeklendirmeye girmeyeceğim ama burada kenar boşluklarında özellikle ortala bakın. Yatay dediğimde lütfen şuraya dikkat edin. Yatay. Bakın ortaladı. Aynı zamanda dikey de dediğimde bu şekilde de ortaladı. Ve baskı ön izleme diyorum. Bakın arkadaşlar, sayfanın ortasında. Çoğu yerde arayıp bulamayacağınız bir şey. En çok da aranan konulardan bir tanesi belki de. Başka ne gösterebilirim size? Şurada hemen bakıyorum. Yazdırma alanı. Bu da çok önemli. Mesela şöyle bir şey. Bakın bunu bayağı bir küçülteyim ben. Diyelim ki şundan elinizde kontrol C ile kopyaladım. Yapıştırıyorum. bir, iki, üç tane var. Tamam mı? Böyle yaptınız. Siz sadece diyelim ki bunu yazdırmak istiyorsunuz. O zaman yazdırma alanını kullanmanız lazım. Yazdırma alanı belirliyorsunuz. Tek bir önce seçiyorsunuz. Pardon. Sonra yazdırma alanı belirle dediğinizde bakın artık sadece buraya yazdırıyor. Baskı ön izlemeye bakın. Sadece bu var. Ama baskı ön izleme belirlememiş olsaydım ki baskı yazdırma alanını temizle diyorum. Burayı temizledi. Şu baskı ön izlemeye bakın. İki tane sayfam var ve üç tane tablom var. Bunlar biraz fazla detay oldu belki. Biraz geri gelelim. Şu tablolardan kurtulalım. Evet. Ve yüzde iki yüzdü yanlış hatırlamıyorsam. Daha mı küçüktü? Böyle iyi. Şimdi. Peki Escape ile kurtuluyorum. Kenar boşluklar buradan ayarlayabilirsiniz. Yönlendirme. Boyut A dörttür muhtemelen. Yazdırma alanından bahsettik. Sayfa sonları, bunlara fazla girmeyelim. Görünüm kılavuz çizgileri yazdırma alanını buradan seçebilirsiniz. Zaten bir kere baskı ön izlemeye girip çıktığınızda gözüküyor. Muhtemelen söylemek isteyeceklerim şimdilik bu kadardı bununla alakalı. Ayrıca önceki bilgilerinizle alakalı pekiştirmek için de şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Tablo dediğinizde aklınıza en çok gelen şeylerden biri de Bakın Sermet olsun, benim soyadımdan da isim olur. Ahmet olsun, Emin olsun, bir de Ali olsun. Bunlar bizim öğrencilerimiz olsun. Burası da sınav bir ve beş tane de sınav yap. iki, üç, dört, beş. Bir öğretmen olduğunuzu düşünün. Ve bu arkadaşlar da sınavlardan çeşitli, Sermet'e yüz verelim, kusura bakmayın. Ahmet çeşitli notlar aldığını düşünelim. Şimdi buraları da doldurmak lazım hızlıca. Ben şimdi o zaman buraya kırk beş şöyle notlar hızlıca elimden ne geliyorsa koyuyorum arkadaşlar. dört yüz yetmiş sekiz olmaz ya. Tamam. Şimdi mesela nasıl yapabilirsiniz? Önceki formülleri hatırlayın arkadaşlar. Mesela her sınavın ortalamasını hesaplamak istiyorsunuz. Çok kolay. Şuradan ne diyorsunuz? Ortalama nerede? Ortalama seçtiğiniz anda zaten burayı seçti. Enter'a bastınız ve bunu sağa doğru seçtiğinizde bakın bütün sınavların ortalaması çıktı. Aynı zamanda öğrencinin ortalamasını mı hesaplamak istiyorsun? Buradan ortalama diyorsun. Bak Excel ne kadar güzel yakaladı. Enter'a basıyorsun. Bütün sınavların ortalamasını. Aynı zamanda öğrencilerin bütün sene sonunun ortalamasını da bu şekilde bakın hesapladım hepsini. Bu da bir tablo. Aynı işlemleri burada tekrar yapabilirsiniz. Hmm, ama çizgi stilini değiştirelim. Eskisi gibi yapalım. Ondan sonra da tüm kenarlıklara bastığınızda çizgi stili eskisi gibi uzun oldu. Hatırlarsanız videonun başlangıç kısmında çizgi stilini değiştirdiğim için farklı bir tablo çıkmıştı. Yine benim en çok sevdiğim hepsinin etrafını bir de kalın dışla bu şekilde kaplayalım. Başka ne yapabilirsiniz? Burada benim başka videolarım var. Bunları geçti kaldı, onları çıkartabilirsiniz. Ondan sonra harf notu verebilirsiniz. Yapabilirsiniz de yapabilirsiniz. Şimdi video uzadığı için ben burada durmak istiyorum. Size bugün basitçe tablo yapmayı, sayfa yapısıyla nasıl oynayabileceğinizi ve daha önceki Excel fonksiyonlarınızı da gene tabloyla nasıl birleştireceğinizi göstermeye elimden çalıştım. Videomda yaklaşık on sekiz dakikaya geçti gözüküyor. Onun için daha fazla uzatmak istiyorum. Eğer bir fikriniz, öneriniz varsa bunlar benim için çok önemli. Lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bunları değerlendirerek bundan sonraki videolarımı ona göre oluşturuyorum. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Haberdar olmak için abone olabilirsiniz.